Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, 14 Temmuz 2025 Pazartesi günü itibariyle, yani dün yazılı sınav içinde sınav giriş belgeleri yayınlandı. Üçüncü dönem sınav süreci aslında bütün hızıyla devam ediyor. Bildiğiniz gibi arkadaşlar 1 Temmuz itibariyle başlamıştı. 1 Temmuz itibariyle e-sınava girecek olan arkadaşlarımızın sınavları başlamıştı. Ve bu arkadaşlarımız için sınav 31 Temmuz'a kadar devam edecek. Ama bir yandan da e-sınava giremeyecek olan, yani ders sayısı 10 ve daha fazla olan arkadaşlarımız için de yazılı sınav 19-20 Temmuz. Yani önümüzdeki cumartesi pazar günlerinde yapılacak arkadaşlar. Ve bu pazartesi itibariyle de dediğim gibi sınav giriş belgeleri yayınlandı. Bu süreçte kafası karışan bazı arkadaşlarımız var. Onlardan gelen sorular var. Bu sorulara cevaplar vermeye çalışacağım arkadaşlar. Mesela Bilal diyor ki ben 17 yaşındayım, acaba ben bu sınava girecek miyim, yardımcı olur musunuz demiş. Bilal, 17 yaşında olmak ya da olmamakla ilgili tartışmaları biz aslında Mayıs ayı içerisinde yaptık. Çünkü kayıtlar devam ederken yaşın bir önemi vardı. Şu an kayıtlar Mayıs ayı itibariyle tamamlandı, bitti ve dolayısıyla yaşın artık kaç olursa olsun o tarihte kayıt yenileme yaptırmamışsan şu an sınava girmen mümkün değil, söz konusu değil. Benzer bir soru yine Yasin'den de gelmiş. Hocam önceki sınava yaş sınırlaması getirmişlerdi. Önceki değil, halen devam eden sınava. Yani 3. dönem sınavı için yaş sınırlaması getirildi, doğru. Ve kayıt yenileme yapamadım. Sınava giremedim. Bugün baktığımda kafaların niçin karıştığının aslında cevabı bakın tam da Yasin'in bu cümlesinde. Bugün baktığımda mevcut döneme ait sınav giriş belgeniz bulunmamaktadır diyor. Ne yapmam lazım? Yardım eder misiniz? Bu sınava girmem lazım demiş Yasin. Maalesef ki yani muhtemelen yaş sınırlamasından dolayı zaten Mayıs ayı içerisinde kaydını yaptıramadın ve işte tam da bu nedenle sen sınav giriş belgesine tıkladığında mevcut döneme ait sınav giriş belgeniz bulunmamaktadır yazısı karşına çıkıyor. Dolayısıyla şu anda yani 3. dönem sınavı için yapılacak hiçbir şey yok.
Çünkü yaşın tutmadığı için zaten giriş hakkın yoktu bu sınava. Bundan sonraki sınava bakacaksın Yasin ve Bilal ve benzer durumda olan bütün arkadaşlarımız. Bu arkadaşlarımız ne yapacaklar? Yaş sınırından dolayı 3. dönem sınavına giremediniz. Sizin için uzunca bir tatil olmuş oldu. Ve Eylül ayında yeniden kayıtlar başlayacak, kayıt yenilemeler başlayacak. Ne için? Aralık ayında yapılacak olan sınav için. Siz de Eylül ayında kayıtlarınızı yeniletip Aralık ayındaki sınava gireceksiniz. Şu anda bu sınava girmem lazım diyorsunuz ama girmeniz mümkün değil. Dolayısıyla dediğim gibi maalesef bu dönemi boş geçeceksiniz. Tabii yani dönemi boş geçmek demek vakti boş geçirmek demek değil. Bunun da altını çizelim. Bunu değerlendirmek lazım. Nisa hocam bir şey sorabilir miyim demiş. Nisa çok naif bir soru. Burada herkes zaten bir şeyler soruyor. Direkt sorarsan anında cevap verebilirim Nisa. Ve bir de Meryem gibi e-sınava girip de hala sınav sonuçlarını bekleyen arkadaşlarımız var. Arkadaşlar sınavda derslere göre notlarınızı e-sınav meb.gov.tr adresinden görebilirsiniz. Ancak yani hangi dersten kaldınız, hangi dersten geçtiniz, sınıfta kaldınız mı, geçtiniz mi vesaire. Ortaokul arkadaşlarımız özellikle bunu merak ediyor. Ya da liseli arkadaşlarımız mesela dersten muaf oldum mu olmadım mı gibi bir merak içindeler. Notlarını görseler bile bu notlarla birlikte yani tam tablo henüz görünmüyor. Peki tam tablo ne zaman görünecek? Arkadaşlar 14 Ağustos 2025, yani önümüzdeki ayın ortasında arkadaşlar 3. dönem sınav sonuçları resmen açıklanacak. Herkesin kendi sayfasında başarılı başarısız dersleriniz, toplam krediniz ya da ortaokullar için konuşuyorum, sınıfınızı kalıp geçtiğim, kaldınız mı geçtiniz mi? Tüm bu bilgiler 14 Ağustos'ta görünecek. Şu an için bu konuda maalesef ki durum erken. Yani daha henüz net bir açıklama şu an karşınıza çıkmaz. Tabii ki bir takım hesaplar yapılabilir ve bir takım tahminlerde bulunabilir ama bu her kişi için o kişinin bütün derslerini göz önünde bulundurarak, bütün bilgilerini görerek söylenebilecek şeyler. Dolayısıyla şu an benim buradan yani herhangi bir öğrencinin net durumunu görmeden bir spekülasyon yapmam doğru olmaz. Evet, Dilan'ın sorusu da yine önemli bir soru.
Hocam ben açık lise öğrencisiyim. Geçen yani bu dönem kayıt yaptırdım. Hatta sistemde de görünüyor. Fakat halen sınav giriş belgem yayınlanmadı. Lütfen cevaplarsanız demiş. Şimdi arkadaşlar bakın, Dilan'ın durumu aslında tam da yani e-sınav için randevu işlemlerinin başladığı tarihte Açık Öğretim Lisesi'nin yayınladığı duyuruda açıklanan şey. Yani nedir o şey? Son duyuru açılsın arkadaşlar. Oradan cevap vereceğim. Evet, bugün itibariyle yazılı sınavın sınav giriş belgeleri evet yayınlandı. Ama bazı arkadaşlarımız kaydını yaptırmış olmasına rağmen sınav giriş belgesini yine de göremiyor. Neden göremiyor? Çünkü bakın son paragrafı bakın arkadaşlar. Seçtiği ders sayısına bakılmaksızın özel durumu tutuklu, hükümlü olanlar, engelli olanlar, sosyal hizmetler ve çocuk esirgeme kurumunda kalan öğrenciler ile özel durumu olmayıp 10 ders ve üzeri ders seçen öğrenciler 19-20 Temmuz 2025 tarihlerinde basılı evrakla yüz yüze yapılacak olan sınavlara katılacaklardır. Bunun anlamı şu arkadaşlar, eğer ki herhangi bir özel durumunuz yoksa o durumda sizin ders sayınıza bakılıyor. Eğer ki ders sayısı 9 veya daha az ise o zaman arkadaşlar sizin e-sınav için randevu tarihlerinde randevunuzu almış olmanız gerekiyor idi. Eğer randevu almamışsanız bu bir zorunluluktu arkadaşlar. Randevu almayanlar yazılı sınava da giremeyecek diye Milli Eğitim bu duyuruyu yaptı. Ve biz de o gün arkadaşlar bunun üstüne basa basa duyurmuştuk. Özellikle kanalımıza baktığınızda bunun arkadaşlar duyurusunu göreceksiniz, videosunu göreceksiniz. Randevu almak bir zorunluluktur diye özellikle belirtmiştim. Çünkü randevu almayanlar maalesef ki yazılı sınava da giremeyecekler demiştik. Evet, ilgili duyuruyu ben şu an bakın tekrar resmi duyuruyu açtım. Burada da arkadaşlar görebilirsiniz. Bakın diyor ki 9 ve daha az sayıda ders seçip e-sınav randevusu almayan öğrenciler 19-20 Temmuz 2025 tarihlerinde basılı evrakla yüz yüze yapılacak olan yazılı sınavlara katılamazlar diyor arkadaşlar. Yani net bir Yargı, bilgi. Dilan, muhtemelen evet kaydını yaptırdın ama e-sınav randevu işlemleri esnasında randevunu almadın. İşte bu nedenle maalesef ki ve tabii ki ders sayında muhtemelen 9 veya daha az. Bu nedenle maalesef ki şu anda sınav giriş belgesi yok ve yazılı sınava maalesef giremeyeceksin anlamına geliyor. Bu duyuruyu arkadaşlar bakın, duyuru yayınlandığı gün yani 4 Haziran'da güncellenmiş olabilir. Yayınlandığı gün arkadaşlar biz de hem uygulama üzerinden hem de YouTube kanalı üzerinden üstüne bastırarak duyurmuştuk. Evet arkadaşlar, yani giremeyen arkadaşlarımız, sınav giriş belgesi olmayan arkadaşlarımızla ilgili durumları açıklamaya çalıştım. Ve son noktayı abone olma vurgusuyla bitirelim. Arkadaşlar abone olun ve bildirimleri açın. Yani gelişmeleri bakın biz öyle ikide bir de video ekleyerek, her gün her gün video ekleyerek kafanızı ağrıtmıyoruz. Uygulama üzerinden her gün çalışmayı hatırlatmak bağlamında bildiri gönderiyoruz. Ama YouTube kanalına arkadaşlar olur olmaz her konuda rastgele video ekleyip durmuyoruz. Boş çene çalmıyoruz. Sadece gerçekten önemli, atlanmaması gereken bilgileri günü gününe mutlaka duyuruyoruz. Bu nedenle abone olmayı ihmal etmeyin. Bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Ve tabii ki videoları beğenerek diğer açık liseli ve açık ortaokullu arkadaşlarımıza ulaşmamız noktasında da yine bize destek olursanız ayrıca seviniriz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.